Arkadaşlar merhaba. Malumunuz WhatsApp ile ilgili bir sözleşme söz konusuydu ve bu on beş Mayıs tarihine kadar ertelenmişti. Ve şimdi zaman, süre geldi, çattı. Mercihlerimizin yapmış olduğu açıklamalardan edindiğim bilgiler şu yönde. Şimdi on beş Mayıs itibariyle WhatsApp'ınız kapanacak mı? Hayır, kapanmayacak. Fakat size bir kısıtlama gelecek. Tabii kısıtlamadan önce şöyle bir şey başlıyor. An itibariyle on beşinden sonra bu bize sunmuş oldukları sözleşme sürekli WhatsApp kullanıcıların ekranlarına yansıyacak. Yani siz WhatsApp'ınızı açtığınızda genel olarak karşınıza o sözleşme çıkacak, onaylayın diye. Ve siz bunu onaylamazsanız ne oluyor? Siz bunu onaylamazsanız bir müddet bu sözleşmesinin ekranınıza çıkacak. Bu iki üç hafta olabilir. E, yapılan incelemeye, açıklamaya göre o şekilde, o yönde e, bir şeyler var, söylentiler var. E, bir müddetten sonra da sizin WhatsApp ile ilgili kullanımınızı e, kısıtlamaya başlayacaklar. Şimdi bu kısıtlamalar nedir? Bizleri neler bekliyor eğer WhatsApp sözleşmesini onaylamazsak? Önce onaylamayanlardan yola çıkarak bu açıklamayı yapalım. Ee, birincisi, bu mesajlarınıza, mesaj listenize daha ulaşamayacaksınız. Sadece size gönderilen mesajları eğer bildirimleriniz açıksa görebileceksiniz ama akabinde bildirimleriniz kapalıysa size gelen herhangi bir mesaj söz konusu daha olmayacak. Gelen mesajı bildirimleriniz açıkken aldıysanız bunu cevaplayabileceksiniz. Ama akabinde mesajdan çıktıktan sonra bir daha o mesajı girip göremeyeceksiniz. Ta ki size karşı taraf bir mesaj daha gönderene kadar. Yani mesaj listeniz kısaca kapanmış oluyor. Bir nevi kapanmış oluyor. Yani kısıtlanmış oluyor. Telefon rehberinizi ise hiç göremeyeceksiniz diye bir söylenti var. E, numarayı kendiniz ezberinizden çevirip de bir şekilde ulaşabilirsiniz karşı tarafa. Fakat direkt hani WhatsApp'tan giriyorduk da telefonu seçip de arıyorduk. Bunu daha yapamayacağız. Bunu da kısıtlayacaklar. Ve bu da bir müddet bu şekilde devam edecek ve siz hala bu e, sözleşmeyi onaylamadıysanız artık WhatsApp'ı tamamen hiç kullanamaz hale geleceksiniz. Kısacası yani sizi bu WhatsApp'ı kullanmak istiyorsanız bu sözleşmeyi onaylamaya zorlayacaklar. Kısıtlıyorlar. Kısıtladıkça, daralttıkça sizi zorlayacaklar ve baktılar ki başarılı olamadılar. Bu sefer de WhatsApp'ınızı bir şekilde kapatacaklar. Yani tamamıyla hiç kullanamayacaksınız. Peki bizden neden bu onayı istiyorlar? Şimdi gelelim o konuya. Eğer biz bu onayı verirsek bu e, WhatsApp bizim bilgilerimizin tamamını Facebook'a, Facebook aracılığıyla da bu reklam veren şirketlerin tamamına pazarlayacak ve bunun üzerinden para kazanacak. Yani bizim bilgilerimizi bunlara satacaklar. Buradaki güya yapılan açıklamaya göre niyet şu: bunları satarak şirketlere, şirketlerin eline geçen bilgiler doğrultusunda bizlere işte bulunduğumuz konumda en yakın şirketlerin e, satmış olduğu ürünlerin reklamlarını bizlere bir şekilde ulaştırabilmeleri. Ve bizim konuşmalarımızı da muhtemelen dinleyecekler ve neyden bahsettiğimize, neler ilgimizi çektiğine vesaire dair bir bilgi sahibi olacaklar.
Akabinde de bizim hayallerimize hitaben bize reklamlar gönderecekler diye bir e, söylenti söz konusu. Fakat ne oluyor peki? Hani tamam, bize reklam göndermiş, bu çok da büyük bir problem değil. Zaten biz bunu zaten yaşıyoruz yani. Şu anda e, dikkat edin, numaram nereden ellerine geçti bana reklam gönderdiler dediğimiz bir dünya reklam geliyor zaten cep telefonlarımıza. E, fakat çok da önemsemiyoruz artık çünkü alıştık, bıktık ama alıştık. Zaten şikayet ettiğimizde de bir şey de çıkmıyor bunun ardından. Bir de şey de gönderiyorlar yani, işte istemiyorsan, e, reklamı almak istemiyorsan işte bize mesaj gönder bilmem ne gönderseniz de gene de o reklam size geliyor. Yani hiçbir şey değişmiyor. Gönderdiğiniz mesajda bir şey engellemiş olmuyor. Tamam, bunun bize bir zararı var mı? Yok. Sinirden başka bir şey değil. Fakat burada asıl tehlike e, arz edecek olan nokta da şu. Bizim eğer onayladıktan sonra bütün bilgilerimizi bunların her şekilde kullanmalarına müsaade etmiş oluyoruz. Yani şu oluyor. Resmimizi kullanabiliyorlar. Kredi kartını eskaza çektik bir yere gönderdiysek veya işte I B A N numaramızı birilerine gönderdiysek bunların hepsi bunların eline geçiyor. Çocuklarımızın veya kendi resmi resimlerimizi paylaştığımızda bunların hepsi bunların eline geçiyor. Ve biz bunlara kullanım hakkı verdiğimiz için bizim fotoğrafımızın acaba yarın bir gün bir porno sitesinde belki de karşımıza çıkmayacağını nereden biliyoruz? Yani bizim fotoğrafımız neye kullanılacağını biz bilmiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu büyük bir tehlike arz ediyor. Bizim kredi kartımızı eğer çekip gönderdiysek veya kimlik bilgilerimizi, T C'mizi veya I B A N'ımızı gönderdiysek bunların nereye kullanılacağını, yarın öbür gün bunlarla bize büyük bir pusu yapılacak mı yapılmayacak mı bunu bilmediğimiz için e, bu bizim için, bizler için büyük bir tehlike demektir. E, dolayısıyla bir de zaten şu da var. Benim konuştuğum seni ne ilgilendiriyor? Benim kişisel olarak konuştuğum üçüncü şahsı ilgilendirmez. Sen bunu niye dinleyebiliyorsun? Neden bunu e, dataya alabiliyorsun? Neden bunu kayıt altına alabiliyorsun? Seni ilgilendiren bir durum burada yok. Ben benim konuştuğumu başkasının dinlemesini istemiyorum arkadaş. Buna istinaden de ben bu yetkiyi sana niçin vereyim? Ha bunlar bu yetkiyi neden istiyor? Oraya da onda altını kalın çizeyim. Çünkü zaten bunlar bizim konuşmalarımızı dilediği gibi dinleyebiliyor. Mesajlarımızı dilediği gibi görebiliyor. Konumumuzu dilediği gibi görebiliyor. Fakat bunu yapıyorlar ama bunu gizli yapıyorlar. Yani bunu açıklamıyorlar. Yani benim kanaatim, düşüncem bu. Bu benim şahsi fikrim. Yarın öbür günde eğer bu bir gün bir şekilde ispatlanır da vatandaş Rıza bunlardan şikayetçi olursa eğer, bunlar herhangi bir zan altında kalmamak için bende sözleşme var. Bu arkadaş bunu benim yapmama müsaade etti deyip de hukuken kendini bir şekilde savunup kurtarabilmesi için bu onay isteniyor diye düşünüyorum. Çünkü öbür türlü benim numaramı X bir şirket nereden aldı da bana reklam gönderiyor? E bu gibi şirketlerden alıyorlar. E bunlardan alıyorlar. E bunlardan alıyorlar. Yarın öbür günde bu şirketlerin bunu sattığı tespit edilirse ben bunlardan şikayetçi olabileceğim.
E, o yüzden de bunlar şimdiden kendilerini garantiye alıyor. E, dolayısıyla hayır arkadaş, yarın öbür gün ben tespit edersem ki benim bilgilerim veya fotoğrafım herhangi bir yerde yayınlandı ve bunu tespit edip de kanıtlayabilirsem eğer bunu kim sattı diye, evet ben ondan davacı olacağım. O yüzden de ben e, bu sözleşmeyi onaylamayanlardanım arkadaşlar. Sizlere de tavsiyem, ben olsam sizin yerinizde onaylamam arkadaşlar. Onaylamam. Yani benim bilgimi üçüncü bir şahıs niçin alsın, ben buna müsaade etmem. Artı yani WhatsApp arkadaşım, iletişim WhatsApp'la kurulmadı. WhatsApp'a alternatif olarak bir dünyada şirket var. Hatta bizim kendi ülkemizde de e, çıkarılan bu tip e, şeyler var, e, uygulamalar var. Onlardan birine de geçme şansımız var yani, bu zor bir şey değil. E, kullanmam Amerika'nınkini, kullanmam Fransa'nın, İtalya'nınkini, kullanırım kendi vatandaşımınkini, kendi e, ülkemin üretmiş olduğu uygulamayı kullanırım. E, bunu da yapabiliriz. Ha tamam, ondan memnun değilsen tamam, yabancı başka e, yine uygulamalar da var. Ve sizlerden de ricam şu arkadaşlar, e, ben WhatsApp'ımı sileceğim. Sizlerden de ricam, eğer sizlerin uygun gördüğü güzel e, başka platformlar, başka böyle uygulamalarda söz konusuysa lütfen yorum kısmında bunları paylaşın, vatandaşlarımız da bunlardan faydalansın. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve unutmayın ki biz e, kendimiz de üretebiliyoruz, kendimiz de yapabiliyoruz. Bizim de uygulamalarımız var. E, onları da ben size tavsiye ediyorum. Mecbur değiliz arkadaşlar. Hiç kimsenin zanı altında, hiç kimsenin baskısı altında kalmak zorunda da değiliz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.